Yallah Bismillahirrahmanirrahim. 12 Aralık 2020. Ben Mehmet Öncel, Mardin, Savur, Yenilmezköy. İşte evimizi çekiyoruz. Maşallah güzel oldu. Yenilmezköy'de gelişiyor. İşte böyle. Arağın sonu maşallah hala yazın gibi görünüyor. Arada rajdiye. Maşallah تغبر ولا في منه تحت الغباري قلت له. بيت خالد على زهرق قلت عمره ما شاء الله كويس صار. Ey hayırlısı güzel oldu maşallah. Özel boya yapılmış, özel suya yapılmış. Fakat Allah Allah'a kalmış.